Diyorum.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Şu an efekti.
Evet inşallah böyle oluyorlar bunlar. Allah bunların belasını versin.
<laughs>
Bak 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 bak.
Maşallah bak vuruyor abi, vuruyor. Bak kaç kişi vuruyor şu anda biliyor musun?
Bu adamı Instagram'dan bulmak istiyorum ya. Tavukçu dansı geldi aklıma.
Dan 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 dan. Dostlar yayında hiçbir sorun yok, görebiliyorum. Oh oh. Oh.
Adam bildiğin Üsküdar'dan Beşiktaş'ı taradı anasını satayım, şuna bak. Boğazın karşı tarafını tarıyor. Ha bu...
Ama bu kadar abi, arabası çok hızlı şu an bu adamın. Bu araba bu hızda gitmiyor abi normal şartlarda. Şu Grozalı da oh, pardon abi. <laughs>
Bunun ağzına ver ki geleceğim birazdan.
Elimi bir burnuna sokmadım kalmıştı Rıdvan abi.
Vallahi
Oğlum adam. Ah. Oh çok güzel. Oh.
bak kaçıyor bak. Adam böyle yapıyor, 8 kişiyi düşürüyor yani. O derece böyle. Aa, bu anam için bu.
Evet dostlar, selamlar hepinize. Dün ben yayındayken Rıdvan abi misafirliğime geldi ve otomatikman yayına birlikte devam ettik. Bakın tam şurada oturdu ve ben o esnada bir hilecilere öldüm dostlar. İnanamayacaksınız. Sonrasında yayınla birlikte ve Rıdvan abiyle birlikte bu hilecileri izledik. Hem çok eğlendik hem çok şaşırdık gerçekten. Ve yayında Rıdvan abimize karşı inanılmaz bir ilgi vardı gerçekten. Biz dedik ki yayın sonu neden birlikte birkaç pubg mobile içeriği üretmeyelim dedik ve çok güzel planlamalar yaptık. Bu videoda hem size bunu sormak istedim. Rıdvan abiyle pubg mobile içerikleri, videoları gelsin mi? Bunu like sayınızdan anlayacağız arkadaşlar. Videoya 20.000 üzeri like gelirse arkadaşlar büyük bir istek olmuş oluyor. Ve biz de en güzel şekilde bunları hazırlamaya başlayacağız dostlar. Haberiniz olsun, şimdi hiç uzatmadan bakın şu hilecilere inanamayacaksınız. Ben bunların ağzına tüküreyim. Neyse hadi geçelim.
Bak.
Oo düşürdüler, helal. Oo nasıl hızlı sürünüyor Rıdvan abi.
Hilenin cezası.
Adam uçuyor ama uçuyor, ölmeyecek ki. Ay nasıl hızlı gidiyor, inanamıyorum vallahi ya.
Ve canı azalmak üzere.
Bu arada Rıdvan abi şu anda bir kayıt başlattım aynı zamanda. Dostlar eğer video olarak çevirirsem bunu, ilgi çekici bir şey bu çünkü şu anda. Bir hileye denk geldik. Oh Sonic! What? Rıdvan abiyle yayındaydık arkadaşlar. Şu anda bir yayın kes, aynı zamanda canlı yayındayız. Bir Araplara öldük ve adamlar inanılmaz bir hile kullanıyor. Yani gözlerime inanamadığım için kayıt açtım. Herhangi bir şekilde bu kaydı sizlere izletirim diye, yedekte kalsın diye. Adamlar hiçbir şekilde scope açmadan inanılmaz mesafelere sıkabiliyorlar. Ayrıyetten inanılmaz zor bir durumda abi, çok hızlılar yani, uçuyorlar.
Uçuyorlar. Çok hızlılar. Duvarın arkasını görüp ateş ediyorlar.
Abi aynen. Yani adam zaten bir adama isabetli atış atman için ilk önce dürbünden bakman lazım.
Ya.
Adam dürbünü açmıyor ki. Sadece mouse'a basılı tutuyor abi.
Gerek yok bak orada.
Baba vurdu. Zıplayarak hem de dürbünü de açmadan.
Silah sekmiyor abi.
Değil mi?
Burada. Farkında mısın abi? Bak bu adamlar burada yatıyordu. Bunlar da arabayla yoldan gelirken sıkmaya başladılar.
Evet.
Görmüyorsun etmiyorsun. Yani Valek, yani duvar arkası izleme var adamlarda. Hızlı gitme var. Silahları tepmiyor.
Adam %40'la uçtu.
Uçtu aynen.
%40'lık bir canı vardı, uçtu adam videoda. Vallahi bilmiyorum oyun nasıl bir oyun.
Bu arada Rıdvan abi ben oyunun yayıncısı olduğum için bütün yetkili... Oha uçuyor. Yetkililerle iletişimimiz var ya, videosunu atıp bunları banlatabiliyorum, yasaklatabiliyorum.
He. Aa.
Ama sonuçta gidiyor yani, bak bütün emeğimiz gitti mesela şu anda. Puan kaybettik.
Kaç puanımız?
Ve hep bak farkında mısın abi? Daha ben sana şey demeden dedim ki Orta Doğu oynamıyoruz. Avrupa'ya geliyorlar. Avrupa'da yani Orta Doğu'da oynamaları gerekiyor bunların. Avrupa'ya gelip Avrupa'daki oyunları...
Yani kendilerini bok ettikleri yer mi?
Heh, burayı da diyorlar.
Evet, buraya da piç atıyorlar.
Aynen öyle abi. Ön tekeri patlattı sebepsiz bir şekilde. Bak şu an bir yere sıkıyor.
Ve ileride kimse yok. Yani bizim gördüğümüz kimse yok ve
Bizim gördüğümüz kimse yok aynen.
hikayesine sıkıyor. Bakalım bak, indiler. Bakıyoruz.
Abi nereye sıkıyorlar? Oo,
Araba burada. Ve nereye sıktıkları yok.
Rıdvan abi sol tarafta vurduğunda bir şey çıkıyor.
Evet.
Bir işaret çıkıyor. Bak. Vurdu. Ne mesafeyi? Şu elindeki silah ne biliyor musun abi? Oyunun en çok tepen silahı. Yani buradan şuraya adam gibi tarayamıyorsun o silahla.
Keleş değil mi ya tepen?
Yo yo yo, barrel abi. Uçuyor. Hıza bak.
Bir şey düştü. Drop düştü galiba. Drop diyorsunuz.
Evet evet.
Oyun şeyi abi.
İnanamıyorum.
Lan bu Araplar Orta Doğu'da böyle harikalar yapıyorlarsa ne işleri var burada?
Ya dostlar var ya, gerçekten inanamıyorum. Vallahi her beğeni bu şerefsiz Araplara bir ne olsun abi?
Yani küfür olsun ya.
Küfür.
Küfür.
Tokat.
Tokat olsun. Ben hep bunları söylerim. Bak bunlar hep deve sütü içmekten.
Ne <laughs> deve sütü mü?
Deve sütü.
<laughs> Deve sütü.
Deve sütü. Deve sütü içiyorlar, böyle oluyorlar bunlar. Allah bunların belasını versin.
<laughs>
Bak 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 bak.
Maşallah bak vuruyor abi, vuruyor. Bak kaç kişi vuruyor şu anda biliyor musun?
Bu adamı Instagram'dan bulmak istiyorum ya. Bizim seslerimiz onlara gidiyor mu?
Yok abi yok, gitmiyor.
Keşke gitseydi.
Adamların profesyonel bir hilesi var. Rıdvan abi bir dakika şunu bir alayım. Kapanacak yoksa.
Ben vereyim sana istersen şöyle.
Tamam abiciğim aldım. Hiç problem yok. Bunun mermisi de bitmiyor ne kadar. Aynen. Vallahi billahi doğru.
Yani arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Gördüğüm en iyi hileyi kullanıyor adam. Daha önce bu kadar iyi hile görmedim ben.
Uhud Savaşı'nda okçular tepesini terk eden okçular. Tepeyi terk eden okçular bunlardı işte, görüyorsunuz.
İşte bunlar onlar.
<laughs> Bu çöl bedevileri onlar işte.
<laughs>
Ama bu bedevinin bahtı açıkmış yani. Bahtsız bedevi değil bu.
<laughs> Bahtı açık bedevi değil mi abi?
Bahtı açık bedevi zor bulursunuz. İzleyin yani.
Rıdvan abi sen niye suyu içmiyorsun? Gözüme batıyor. <laughs> İçesim geliyor bak.
Bu suyumu rahat bırak. Ölmüyorlar da.
Bir kişi ölmüyorlar.
Üçü de ölmüyorlar.
Ölmezler abi bunlar. Ölürler mi? Adam sadece adam gördüğünde mouse'a basılı tutuyor abi. Başka bir şey yapmıyor adam.
Bak biri daha geliyor arkadan.
Bunlar var ya, bunlar babadan oğula nesil herhalde.
Nesin?
<laughs> Bu.
<laughs> Devam kaldığımız yerde. Aga ben şunu söyleyeyim, adamlar ağaçların içinden geçiyorlar. Çarpma yok. Çarpmıyorlar bir yere.
Aynen öyle abi.
Oo, çok sağlam yere geldiler.
Baksana 4 tane tabut. O diğeri ta uzaktan hatırlıyor musun? Bu arabayı taramıştı.
Evet evet.
4 kişiyi birden indirmiş abi.
Tabutçu dansı geldi aklıma.
Dan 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 dan. Rıdvan abi Kaan nerede Kaan? Kaan kim ya?
Bu çocuk Türk olsaydınız beğenir ha.
Ha o mu?
Amerikalı.
Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk
Amerikalı <laughs> olsa beğenirdiniz.
<laughs>
Ama bu çocuk Türk. Vural sen nereliydin ya?
Niğde. <laughs>
Niğde. İlişkimizi bu kadar belli etmeseydin iyiydi. Nereye gidiyorlar bunlar şimdi Vural?
Vallahi bunlar şu anda her yerden adamların yerini görebiliyorlar. Sen de mi dedin yani ben haritada herkesi görüyorum diye, ben aman abi yapma dedim.
Ha.
Bizi göremiyoruz mesela. Şu anda bunlar büyük ihtimalle görüyorlar. Ve birazdan yine anlamsız bir şekilde bir yeri böyle tarayarak Allah Allah diyerek girecekler. Bakalım. Dostlar yayında hiçbir sorun yok. Görebiliyorum. Oh oh. Oh.
Adam bildiğin Üsküdar'dan Beşiktaş'ı taradı anasını satayım, şuna bak. Boğazın karşı tarafını tarıyor. Böyle bir silahları var.
Abi bu ne? What?
Bak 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 bak, sadece duvara sıkıyorlar.
Rıdvan abi bu adamlar inanılmaz bir şey. Yani biz daha önce hilecilere de... O abi arabaların hızına bak. Biz daha önce hilecilere denk geliyoruz. Ama bu kadar...
Ha, bu
Abi arabası çok hızlı şu an bu adamın. Bu araba bu hızda gitmiyor abi normal şartlarda.
köprüden karşıya geçecek büyük ihtimal. Evet, binanın olduğu yere gidiyor arkadaşlar şu an.
Abi çok hızlı araba. Sen hani dostlar hani Rıdvan abi oyunu sürekli bilen veya gören oynayan birisi olmadığı için UAZ'ın hızını bilmiyor. Siz şu anda hayretler içerisinde izlediğinizi biliyorum. Nerelere sıkıyorsun oğlum? Bak çatır çutur vuruyorlar abi şu an birilerini. Farkındaysan biz adam göremiyoruz bile.
Evet, ortada adam yok. Onlardan biri indi.
Baba. Bir tuşa basıp hızlanıyor.
2, 3.
Lan burayı tarayarak buradaki adamı nasıl vuruyorsun? Falsolu mermi.
3 tane tabut oldu şu an.
Dostlar bakın çok net söylüyorum. Bu oyunda çıktığı günden beri oynuyorum. Çok hileci gördüm. Gördüm en iyi hile. Gördüm en iyi hile bak. Böyle bir şey yok abi. Bunlar var ya, kusura bakmayın ağzım bozacağım ama tam şerefsizler gerçekten. Hak yiyen bir şerefsiz bunlar. Siz de bu arada yorumlarda belirtin. Bu kadar iyi bir hile gördünüz mü daha önce? Ben görmedim açıkçası şahsen.
Hile kodu verseler bari.
<laughs> Yok abi, Allah korusun.
Hilenin kodunu ver. Ya hayır, benim için dedim. Ben senin için dedim.
Ha, senin için değil mi abi? Hayır.
Ben çünkü yeni başladığım için oyuna.
Lan patlamanız yok mu bir?
Ulan ne gülerim ya, bir patlasalar da yok.
Patlamıyorlar vallahi.
Hileyi yapmış adamlar, patlamıyor. Araba dört teker üstüne kalktı, bak bak bak.
Vallahi öyle.
Bizim köye benziyor abi. Vural elini oradan çek.
Iş.
Elini oradan çekersin. Bak boşa ateş ediyor yine. Nereye sıkıyor belli değil.
Belli değil aynen. Şu Grozalı da... Ah pardon abi. <laughs>
Bunun ağzına ver ki gece biraz daha.
Elimi bir burnuna sokmadım kalmıştı Rıdvan abi.
Vallahi yayında onu da yaptık, görüyorsunuz.
Ha bir insan nasıl bunu yanlışlıkla yapabilir? Bunu da merak ediyorum. Kendime sormuyor değilim yani harbiden. Oo. Yine birilerini görüyorlar.
Adamlar drift <laughs> atıyorlar, drift yapıyorlar arabayla. Şoförleri çok iyi ama.
Baba baba. Gördüm aynen, pencerede var bir tanesi. Oraya sıkıyorlar.
Öldürdü birini.
Yok abi, o başka birisi öldürdü.
Ha.
Bu Araplar değil. Bunlar şu an...
Yok mu ya Allah'ın kulu ya, şunların belasını.
Baba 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 baba, hareketlere bak, hareketlere. Durdular abi. Bak şimdi yargı dağıtmaya gidiyorlar.
Boş binayı tarayın da adam öldürsünler.
Oğlum adam... Aha. Oh çok güzel. Oh.
Bak kaçıyor, bak bak.
Hızı görüyor musun Rıdvan abi?
Çok iyi saklandı.
Adamın hızını görebiliyorsun değil mi abi düştükten sonra? Bir tehlike durumunda ne kadar hızlanarak cover'a geçiyor.
Aa bak burada.
Düşürdü. Farkında mısın abi?
Pencerenin kenarında.
Scope açmıyor. Yani dürbünle bakmıyor hiç. Sadece tarıyor.
Sen.
Ben demin sıkarken gördün değil mi? Dürbünle bakıyorum. O kadar ayarlama yapıyorum.
Gacı çok zor durumda ya.
Dostlar yayında vallahi bir sorun yok. İnternetinizle ilgili olabilir. Kim var yetkili şu anda? Abi karıncalanma var.
Merhaba arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Ben bayağı da demiyordum ya bunu ya.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Saygılar bu arada. Rıdvan abimiz bugün misafirimiz oldu. Tabii tamam, eyvallah. Kiboş'um teşekkür ediyorum.
Bak adam bakmıyor.
Meryem'cim sende niye öyle acaba? Kardeşim benim.
Adam bakmadan sıkıyor lan.
Çok kötü abi. Çok inanılmaz ya.
Yani bırakın eğlensin adamlar oğlum. Alan daralıyor sanki, değil mi? O oldu.
Onlar ama güvenli bölgedeler abi şu anda.
Ha şu an güvenli bölgede.
Evet. Aha.
Evet, gördüğünüz gibi Rumeli Hisarı'na geldik arkadaşlar.
<laughs>
Efes Antik Kenti de olabilir arka taraf.
İstatistiklerine bak diyorlar.
Adamın KDA'sı 18 arkadaşlar. 18. İnanabiliyor musunuz?
O ne oluyor?
İnanılmaz bir rakam abi. Ölüm öldürme oranı oluyor bu. Yani bu çok büyük bir rakam.
Yok mu bir Türk evladı şu ibneyi bir öldürsün?
Vallahi abi ya içimiz... Vallahi Furkan benim KD 7.
Seninki yerde yani oynamana rağmen adamınki 18 mi?
18 abi. Benim normal şartlara göre çok yüksek bir KD.
Bak bak geliyorlar bak 2'ye 2 gidiyorlar. Kesin buralarda bir şeyler var.
Aynen. Baba hızlandı abi. Bir tuşa basıyor ve çok hızlı hareket ediyor.
Ama alan iyice daralıyor.
Tarıyor. Nereyi tarıyor?
Ya.
Cüneyt Arkın anasını satayım. <laughs>
Ya. Ya.
Yani dostlar var ya.
Yani adam böyle yapıyor, 8 kişiyi düşürüyor yani. O derece böyle. Oo, bu anam için diyor vuruyor 80. Yani 9 kişi, bu babam için diyor bir sallıyor. 25 kişi etrafı saçılıyor. Ben böyle saçma bir oyun izlememiştim açıkçası.
Vallahi ben de görmedim dostlar daha önce gerçekten.
Normalde biliyorsunuz Vural abinizin videolarını ben izliyorum. Kolay kolay da video izlemem YouTube'da zaten. Onun için videolarımı hiç izlemem ben.
Değişik mi?
Çekerim, yüklerim, bırakırım. Asla izlemem. Ama yorumları okurum.
Okursun değil mi?
Hı.
Ben de seviyorum abi yorum okumayı ya.
Canım, geçen biri yazmış arkadaşlar. Rıdvan abi çekeceğim videoyu.
<laughs>
Teşekkür ederim kardeşim yazdım. Ha, iyi veya kötü çocuk yorumlamış sonuçta. Sonra altına dönüş yapmış. Abi ben şaka yapmıştım. Dönüş yapacağını tahmin etmedim yazmış. Var öyle bir tayfa var.
Buraya kadar izlediğiniz için ve burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu yayınlar mıyım bilmiyorum ama yayınladıysa şu an bunu görüyorsanız <laughs> yayınlamışımdır.
<laughs> Yayınlanırdı. <laughs>
Rıdvan abimizin kanalının linkleri aşağıda mevcut. Yakında oraya süper içerikler gelecek. İnanılmaz yani böyle.
O zaman şakaya.
Öpüyorum ve muah diyorum.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
<laughs> Şu an efektim böyle çat çat çat.
Çat çat. Buralarda şey olacak böyle fış diye bir şey gidecek. Fış fış
Imış. Yalnız var ya şu veda şu anda hani YouTube'da bunu atmışsam eğer o tayfa bir ıvış alır bence.
fış. Abi buradan hepinizi fış.
Ver bir tane. Dostlar sizlerin de gözlerine sağlık. Burada olduğunuz için kocaman teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Yaklaşık bir 40 dakikadan fazla bir devam edecek.
Evet 40 dakika, 40 dakika daha var. Rıdvan abi.
Heh.
Nereye gidiyor? <laughs> Tamam geliyorum.
Ya yeter. Ha, kalk buradan yere git.
<laughs> Geliyorum, sen bir otur abi yine.
Bir de ciddi bir şey soracakmış gibi ben cevap veriyorum şu arkadaşa.
Dur abi.
Çay al.